Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir T L sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bu sitede e, az evvelsi yeni çıktı, yeni bir site, bilginiz olsun. Bu sitede minimum yatırım yüz yirmi dokuz T L, minimum çekim ise yüz T L arkadaşlar. E, siteye üye olduğunuzda altmış dokuz T L'de bonus veriyor. Bu da yatırım e, yapıyorsunuz. Onu da sizlere birazdan göstereceğim. Videomun açıklama kısmında verdiğim linkten siteye kayıt olmak isterseniz burada görüldüğü gibi başında sıfır olmadan cep telefon numarası, şifre, e, davetiye kodum otomatik olarak çıkacaktır. E, bu doğrulama kodu arkadaşlar, buraya basıyorsunuz. Cep telefonunuza gelen e, doğrulama kodunuzu buraya giriyorsunuz. Bu şekilde siteye kayıt olmuyorsunuz, olmuş oluyorsunuz. Site zaten e, Türkçe bir site arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Hemen siteye girip e, sitenin içeriğini sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siteye giriş yaptığımızda ise böyle bir sayfa bizi karşılamakta. Öncelikle altını çizmek istiyorum. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta bu da Ponzi sistem. Bu sebepten do- dolayı e, yatırımlarınız e, iyi sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Bakın burada e, altın küresel ekonomik e, gerileme sırasında değerlerini koruyan bir emtiadır diyor. Avantajları göndermek için yeni uygulama sürümü. E, bizi ilgilendiren kısım şurası arkadaşlar. bir. Yeni kullanıcılar anında altmış dokuz T L değerinde ekipman alabilir. Bu ücretsiz ürün üç yüz altmış gün içerisinde e, beş yüz altmış bir T L alabilir ve satın alma limiti diyor. E, bu şekilde e, burada site ile alakalı e, bilgiler bulunmakta. Cihaza abone olan üyeler hazine kutusu kodunu alacaklar ve davet eden ve hazine kutusu kodunu alacak ve almak için çevrim içi müşteri hizmetleri iletişime geçecektir diyor. Bu, bu şekilde e, bilgiler var arkadaşlar. Siteye üye olduğunuzda bu bilgileri okumanızda kesinlikle e, fayda var. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ana sayfada görüldüğü gibi kurallar, görevler, dil, takımlar. E, dilerseniz bu uygulamayı cep telefonunuza indirebilirsiniz. Arkadaşlar sizler siteye üye olduğunuzda bakın şimdi satın alın diyor. Şurada kırmızı yanıp sönen e, bu kısım e, üç yüz altmış gün e, günlük olarak e, burada görüldüğü gibi bir nokta elli altı kuruş kazandırıyormuş. Toplam kar diyor. E, beş yüz altmış bir nokta altmış. Kota bir, e, kota şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani bu e, altın kürekten bir tane alabiliyorsunuz. Hemen altta altın ekipman diyor. Bakın e, yatırım fiyatı yüz yirmi dokuz T L, doksan gün ana paranızı çirkitliyormuş. Günlük olarak beş nokta otuz sekiz e, kuruş kazandırıyor. Toplam kar e, dört yüz seksen dört nokta yirmi kota, yani bu üründen e, beş adet e, alabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen altta yatırım fiyatı iki yüz doksan dokuz, günlük e, karı ise on iki nokta yetmiş iki, yüz gün ana paranızı içeri kitlemekte. Kota olarak yine beş gün, e, beş gün diyorum arkadaşlar, özür dilerim, kusura bakmayın. E, kota yani e, bundan da beş adet alabilirsiniz. Altın ekipman diyor. E, yatırım fiyatı beş yüz doksan dokuz, günlük geliri ise yirmi altı nokta sıfır dört, yüz on gün ana paranızı içeri kitlemekte. E, bu adetten de e, beş adet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yatırım kısımlar aşağı kadar gitmekte. Hemen burada kazançlar kısmına girmek istiyorum. Bakın ben burada sitenin bana verdiği altın kürek kısmını e, aktif ettim arkadaşlar. Bu şekilde burada çalışmalı diyor. Bakın e, burada çalışıyor. Bir de şu oyunlar kısmı var altta. E, onu da sizlere birazdan göstereceğim. Arkadaşlar bakın altın kürek şurada almak diyorsunuz şu şekilde. E, günlük geliri buradan almak dediğimiz zaman almış oluyoruz. Oyunlar kısmına girdiğimizde ise arkadaşlar bakın buradan e, ben temin oynadım. bir T L aldım. E, şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada bir T L var. beş yüz doksan dokuz, on beş, elli beş, yüz, iki T L. Bir de e, şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın ne diyor burada? Bir arkadaşınızı kaydolmaya davet edin ve bir çekiliş hakkı kazanın. on şansa kadar kazanmak için diyor. Şimdi davet edin diyor. E, sitenin bu şekilde bir e, döngüsü bulunmakta. Paylaş kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi e, davet linki şu kısımda arkadaşlar, şu şekilde alıyorsunuz. Bakın e, tıkladığımız zaman anlaşıldı diyor. Şuradan e, linki kopyalayıp arkadaşlarınızı bu siteye davet edebilirsiniz. Ana sayfada şu olay da var arkadaşlar. Bakın burada hazine sandığı var. Hemen şu şekilde bunu da böyle sizlere göstermek istiyorum. Hemen bunu da böyle e, hazine anahtarını girin diyor. Aç dediğimizde ise lütfen doğru hazine anahtarını girin diyor. Bu şekilde e, burada da böyle bir kısım bulunmakta arkadaşlar. Benim sayfam kısmına geçtiğimde ise mevcut bakiye bir T L, yani o e, oyundan aldığım bir T L arkadaşlar. Promosyon gelir, ekipman geliri, e, mesaj, kişisel bilgi, bakiye detayları, hazine, yeniden şarj kaydı, para çekme kaydı, benim takımım, hakkımızda oturumu kapat kısmı e, bulunmakta. Arkadaşlar şarj kısmına girdiğimde ise şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Burada görüldüğü gibi minimum yatırım e, yüz yirmi T L. Burada e, şarj etme ile alakalı bilgiler e, bulunmakta.
Ama yine şurada şu şekilde de müşteri temsilcisi kısmı sağ alt köşede bulunuyor arkadaşlar. Yine e, benim sayfasında arkadaşlar banka kısmı kişisel bilgiler kısmından bağlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakiye detayları, hazine. Hemen bakiye detaylarına girmek istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Demin ki e, oyun kısmından aldığım bir T L'de bu kısımda gözükmekte. Yine ana sayfada e, burada görülmek üzere görevler kısmı var arkadaşlar. Bakın şu görevler kısmına tıklıyoruz. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Takım görevi bir. E, görevleri tamamlayın ve yirmi beş T L alın diyor. Takım görevi iki. Görevleri tamamlayın ve yirmi beş T L e, alın diyor. Bu şekilde aşağı kadar bu kısım böyle gitmekte arkadaşlar. Site bu şekilde e, yeni çıktı. Az evvel çıktı arkadaşlar. Yani akşam saat e, dokuz gibi çıktı diyebilirim. Yeni bir site. E, az kazandıran bir site arkadaşlar bu arada. Yine burada Türkçe değil e, kısım bulunmakta. Takımlar kısmı yine burada bulunuyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi takım büyüklüğü, toplam gelir, satın alma komisyonu, e, seviye iki, e, seviye üç arkadaşlar. Bu şekilde e, takım kısmı e, burada gözükmekte. Hemen buradan da e, yazışma kısmını göstereceğim arkadaşlar. E, yeni yatırımsız site kaçırma diyor. Üye ol altmış dokuz e, T L bonus ile ekipman satın al. Günlük gelir bir nokta elli altı kuruş. Şans çarkı bölümü varmış. İlk gidenler kazanır. Minimum yatırım yüz yirmi dokuz, minimum çekim ise yüz T L arkadaşlar. Site bu şekilde arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kesinlikle e, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta hepimiz biliyoruz ki bu da Ponzi sistemlerden bir tanesi. Site hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim.